Sevgili boğa burçları bir haftalık süreçte neler yaşayacaklar, 7 günlük süreci gün bazında nasıl değerlendirecekler ayrıntılı bir şekilde bakmak için kartlarımı karıştırıyorum. Şimdi boğa burçlarının pazartesi gününe geldiğimizde burada birazcık kavga enerjisi, gergin kaos ortamları sizleri bekliyor diyebilirim. Özellikle ev ve aile konularında olacak bunlar. Çünkü burada aile içerisinde bir takım gerginlikler, işte belki geçmişe dair konuları çözmek isteyebilirsiniz ama bunu yaparken de ani öfkelenmeler, gerginlikler, tartışmalar, kavgalar söz konusu olabilir. Birazcık böyle mücadeleden de kaçmamanız konusunda aslında sizleri uyaran bir karttır ama pazartesi günü oldukça gerilimli geçebilir sizler için. Salı gününe geldiğimizde burada Merküryen konular, yani iletişimle alakalı bir takım kısa yolculuklar olabilir, kardeşle alakalı veya yakın çevrenizle bağlantılı konularda bir takım adalet konuları ön plana çıkacak. Yani karar vermeyle bağlantılı bir karttır ve geçmişte yaptıklarımıza göre karşılık görebileceğimiz, bu bir anlaşma da olabilir, bir sözleşme veya iş hayatınıza dair bir iletişim, bir konu gündeminizi oluşturabilir salı günü içerisinde ve bunlarla alakalı hak arayışı içerisine girebilirsiniz veya ilahi adalet sizden yana çalışabilir eğer haksızlıklar yapmadıysanız. Çarşamba gününe geldiğimizde ise ikili ilişkiler ve aşk temalı konular ön plana çıkıyor tabii ki. Şimdi burada partnerimize bir şeyleri kabul ettirmeye çalışabiliriz veya eşimize. İşte burada bir takım kabul ettirmek, bir şeyleri onaya sunmak durumları söz konusu olabilir. Yani partnerimize bir şeyleri beğendirmeye çalışabiliriz. Onun onayını almaya çalışabiliriz. Kabul ettirmeye çalışabileceğimiz bir takım durumlar söz konusu olabilir. O yüzden ortak paydada buluşacağımız bir takım konulardan bizlere bahsediyor. Tabii ki Venüsyen konular finansal parayla da bağlantılı olduğu için, finansal konularla da bağlantılı olduğu için belki birçoğunuz burada ortaklaşa işlere adım atma, kazançlı projelere adım atma durumları da söz konusu olabilir. Bekarlar için belki çarşamba günü içerisinde iş hayatından veya iş yerinize gelen bir müşteri de olabilir bu. Birisiyle tanışma, aşk enerjisinin çalışma durumları da söz konusu olabilir.
Perşembe gününe geldiğimizde, şimdi burada Perşembe günü iş hayatımız gerek eş veya baba figürüyle bağlantılı olarak kariyerimizi de kapsıyor tabii ki. Belki işte burada özellikle geçmiş konularla bağlantılı olarak bir şeyleri sonlandırma, bitirme kararları alınabilir. Bu düşünce bazında da olabilir. Bir olay, majör bir olay neticesinde de olabilir tabii ki. Yani burada bir şeyleri yıkmak, bitirmekle alakalı bir karttır ölüm kartı. Yani bir şeyler yıkılacak ki yerine daha sağlam, bu bir iş konusu da olabilir. Belki birçok boğa için iş konularıyla ilgili bir şeyleri bitirmek söz konusu. Belki işte yıkmak, ayrılık durumları da söz konusu olabilir iş hayatınızla bağlantılı olarak. Hani kötü giden düzenin yıkılması yerine daha sağlam bir şeyleri kurmak için bir şeyleri sonlandırma, arınma enerjisi çalışacak diyebilirim. Ardından Cuma gününe geldiğimizde ay kartının gelmesi. Şimdi kimlerle mücadele edeceğiz veya nelere efor sarf edeceğiz diye baktığımızda şimdi bir takım korkularınız olacak burada Cuma günü içerisinde. Yani siz yine bir yola çıkma eğiliminiz olacak tabii ki ama korka korka adımlarınızı atacaksınız gibi. İçinizde hep bir korku enerjisi, hep bir huzursuzluk, bilinçaltında geçtiğiniz hareketler, geçtiğiniz ataklar doğrultusunda sizin zihninizde sizi rahatsız eden bir takım durumlar söz konusu olabilir. Sizi huzursuz eden bilinçaltınızda bazı konular, bunlarla mücadele etmeniz ve bunlara efor sarf etme durumları söz konusu diyebilirim. Cuma günü içerisinde bir takım korkular olacak ama bu süre zarfında annenizden gelebilecek bir destek, bir enerji olabilir. O biraz sizi rahatlatabilir. Yani insanlara güvenemediğiniz bir gün, biraz böyle çok ortada olmak istemeyeceğiniz bir gün olabilir. Biraz takıntılar, işte biraz korkular, kendinizi çaresiz hissetme durumları Cuma günü içerisinde söz konusu diyebilirim. Cumartesi gününe geldiğimizde ise şimdi burada maddi kazanç, bolluk, bereketle alakalı bir takım işte parasal durumlarda sıkışıklık durumları varsa bunları aşabilirsiniz. İşte aileden yardım gelebilir. Bir takım borçlarınız varsa belki aile desteğiyle bunları kapatabilirsiniz, yardımlar görebilirsiniz. Çünkü Jüpiteryen konuları temsil ettiği için maddi kazanç, bolluk, bereket konusunda oldukça destekleyici kartlardan biridir diyebilirim. Ve pazar gününe geldiğimizde ise hangi konularda sınanacağız? Şimdi pazar günü içerisinde ne olursa olsun üzerimize düşen sorumlulukları ertelemememiz gerekiyor. Çünkü Satürnyen bir karttır zaten dünya kartı ve Satürn hanesinde geldiği için burada gecikmeler, sınanmalar, işte bir takım öğrenmemiz gereken zorlayıcı koşullarla belki öğrenmemiz gereken dersler olabilir. Ama tabii ki burada yapmamız gereken şey, kalıcı başarılar elde etmek istiyorsak tabii ki yeni başlangıçlar, yeni iş veya yeni ilişki başlangıcıyla bağlantılı bile çalışabilir. Bazen de biten bir ilişkiye ikinci bir şansı verme durumları da pazar günü içerisinde söz konusu olabilir. Belki bu konularda sınanmalar yaşayabilirsiniz. Fakat Kartımızın mesajına geldiğimizde üzerinize düşen sorumlulukları üstlenirseniz kalıcı işlere imza atarsınız mesajını veriyor pazar günü içerisinde. Eğer ki sorumluluklardan kaçarsak, disiplinli olmaktan kaçarsak tabii ki sınanacağımız durumlar pazar günü içerisinde bizleri bekliyor diyebilirim. Boğa burçları için de haftalık burç yorumunuz bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.